Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizi videosudur. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni gelişmeleri en hızlı şekilde öğrenmek için bizleri takipte kalın. Başrolünde Denizcan Aktaş'ın yer aldığı Yeraltı dizisinin çekimleri başladı. Bu haberle birlikte Hudutsuz Sevda dizisi resmen rafa kalktı ve final yapıyor. Peki, Hudutsuz Sevda dizisini bir daha izleyemeyecek miyiz? Aslında durum biraz farklı. Aynı oyuncu kadrosunu yeni bir dizide göreceğiz. Burada kafalar karışmış olabilir. Hangi dizi devam edecek, yeni bir hikaye mi başlıyor gibi sorular bana çok sık geliyor. Öncelikle Zeynep karakteri diziden ayrıldı. Hudutsuz Sevda'nın adı aslında Zeynep ve Halil İbrahim'in hudutsuz aşkından geliyordu. Zeynep olmayınca dizinin isminin ve hikayesinin de bir anlamı kalmadı. İşte bu yüzden dizinin adı Yeraltı olarak değiştirildi. Fakat önemli bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Yeni bir dizi izlemeyeceğiz, Hudutsuz Sevda aslında Yeraltı olarak devam edecek. Yani aynı karakterler, aynı oyuncular karşımıza çıkacak. Farkı ise ilk bölümden sıfırdan başlamaları olacak. Yeraltı dizisi birinci bölümle ekranlara gelecek ama hikaye, Hudutsuz Sevda'nın kaldığı yerden devam edecek. Bu yüzden resmi bir açıklama gelir gelmez tüm detayları burada sizlerle paylaşacağım. Hudutsuz Sevda dizisini seven ve final yapmasını istemeyen arkadaşlarımız yorumlara bir tane kırmızı kalp bırakabilir. Ayrıca Zeynep karakterinin diziye dönmesini isteyenler de düşüncelerini yorumlarda paylaşabilir. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni analizlerimizden haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.